Hounds Online'ın 3. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün söz verdiğimiz gibi Coop modunu anlatacağız. Coop modunu hemen oyunumuza girerek başlatalım. Ben de oyunu birlikte oynuyorum. Hemen bir göz atalım. Coop oynuyorum. Evet. Hadi.
Pekala. İşte burası devriye bölgesi. Telsiz ekipmanını kontrol edin. Merkez, duyuyor musun?
Evet, dinliyorum. Şu anda iletişim hattı temiz.
Duyuyor musun merkez?
Yolun ortasında bir ceset var. Ama mültecilerden hiçbir iz yok. Bu bir virüslü. Mülteci kampının dibinde virüslüler ne geziyor? Şarjör değiştiriyorum. Pekala. Vericiyi çalıştır. Kirlilik izi görüyorum. Fakat mültecilerden bir iz yok. Bu iyiye işaret değil.
Burayı mahvedecekler.
Koruyun, şarjör değiştiriyorum. Lanet olsun.
Arkana bak arkana.
Biliyorum. Bunu biliyordum.
Seni kurtarıyorum dostum.
Burada bir sürü virüslü var. Ah, burası tamamen enfekte olmuş. Şarjör değiştiriyorum.
Anladım. Lütfen dikkatli olun. CFA'yı uyarmam gerekiyor. Yani bu durumda mülteciler...
Onlarla karşılaşınca işlerini bitirmeliyiz. Bölgeyi temizlemeye hazır olun.
Tamam, anladım.
Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum.
Burası Bravo!
Şarjör değiştiriyorum.
Burası Bravo! Şu şeyler etrafımızı sardı. Etrafımız sarıldı. Onlar her yerde. Geride kalın! Geride kalın! Koruma ateşi! Çıkın buradan! Çıkın buradan!
Evet.
CP, CP, burası Alfa.
Bravo takımını kaybettik.
Düşmanlarla karşılaştık. CP, beni duyuyor musun? Beklenmedik düşmanlarla karşılaştık. Acil dönüş için yardım talep ediyoruz. Tekrar ediyorum. Acil dönüş için yardım talep ediyoruz.
O bölge tamamen mahvolmuş.
Oo.
Kendinize gelin artık. Bu basit bir devriye görevi değil.
Güzel patlayacak.
Koruyun, şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum. Koruyun, şarjör değiştiriyorum. Görünüşe göre tamamız. Şu binaya doğru ilerleyelim.
Hadi ilerliyoruz. Space tuşuyla arkadaşlar mermi ve itemlerinizi alabiliyorsunuz. Canım tamamına sağlıyorsunuz. Buradan da devam ediyoruz. Grup olarak oynadığınız oyun gayet.
Evet. Durum gittikçe daha da kötü bir hal alıyor.
Ova.
Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum. Koruyun, şarjör değiştiriyorum. Hayatta kalanlar karantinadayken virüs kapmış. Boş ver onları. Mermi harcama.
Mermi harcama mı?
Şarjör değiştiriyorum.
Allah. Allah Allah Allah.
Kozalarını bulduk. Burası tamam. Ne kadar güçlü olduklarını bilmiyorum. Ama böyle devam ederse aşılanmamış sivilleri kurtarmamız mümkün olmayacak.
Virüs çok hızlı yayılıyor.
Aynen.
Görünüşe göre Filipinler artık pek güvenli değil.
Evet. Devriyeyi boş verin şimdi. Buradan hemen çıkmamız gerek. Vericiyi çalıştırmayı unutmayın, tamam mı? Çabuk! Alıcıyı etkinleştiriyorum. Koruyun, şarjör değiştiriyorum.
Siktir yakaladım.
Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum.
Güzel asker ha.
Dikkat bomba! Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum. Buradayım. Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum.
Hemen enerjimize basalım.
Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum. Koruyun.
Oba.
Şarjör değiştiriyorum. Koruyun. Şarjör değiştiriyorum. Bomba kuruldu. Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum.
İlerle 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 ilerle.
Bu da ne? Yol kapanmış. Şu kutuyu yola itin. Kalanlar koruma ateşi atsınlar. Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum. Tam karşıda bir benzin istasyonu var. Burası son bölge.
Hadi ilerleyelim, hadi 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 hadi.
Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum.
Şimdi checkpoint ilerliyoruz. Diğer adam da doğacaktır büyük ihtimal.
Benzin istasyonundaki vericiyi çalıştırın. Alıcıyı etkinleştiriyorum.
Evet.
Koruyun, şarjör değiştiriyorum.
Şimdi bakalım. Bura neymiş?
Geliyorlar. Merkez, duyuyor musun? Geliyorlar. Destek gönderebilir misin?
Hemen değil ama çok yakında başka bir CFA keşif birliği orada olacak.
Hayda.
O zamana kadar hayatta kalmalıyız. Bomba kuruldu. Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum. Görünüşe göre burası kalabalıklaşacak. Dikkatli olun, anlaşıldı mı? Nereden gelecekleri belli olmuyor. Arkanızı kollamayı unutmayın.
Aynen.
Burası CFA. AAC, bizi duyabiliyor musunuz? Şu anda yoldayız.
Koruyun, şarjör değiştiriyorum.
Lütfen kendinize dikkat edin.
Koruyun, şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum.
Ulan bu tanklar nereden çıktı ya?
Araçlara dikkat edin. Önünüzde patlarsa yaşamak için pek şansınız olmaz. Şarjör değiştiriyorum.
Hop.
Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum.
Ah. Hop. Destek nerede be? Oha. Bunlar ne?
Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum.
Bayağı da zorlu ha bu.
Benzin istasyonundayız. AAC sizi görüyoruz.
Adamsınız lan siz.
Herkes iyi mi?
Süpersiniz lan.
Tamamdır. CPA sonunda geldi.
İşte ya. Kurtarıcı.
Evet, etraf temiz. Ama bir an önce buradan çıkmamız gerekiyor. Çünkü kesinlikle güvenli değil.
Bas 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 bas.
Merkez, bu bölge artık temiz. Diğerlerinin durumu nedir?
CFA Bravo timiyle iletişim koptu. Ve Alfa timi bir sürü kayıp verse de dönmeyi başardı.
Evet, görünüşe göre bir sonraki görevimiz belli oldu.
Evet. Teşekkürler. Operation complete. Evet arkadaşlar, oyun sonunda böyle bir kutu seçiyorsunuz. Bunlar mı verdi? Bu arada level atladık. Kutu daha geldi. Şunu seçelim bakalım ne çıkıyor. Kutum ver. Ver lan kutumu. Ha, 2-1 sonra. Bir pompalı daha geldi. Bu neymiş? Submachine gun. Virüs temizleyici mi? Level 2 olduk arkadaşlar. Görevleri bu şekilde hem puan kasıyorsunuz hem kutu düşürmek ile iyi bir şeyler yapabilirsiniz. Görevi de teslim edelim. Zaten burada bar gösteriyor. Ne tarafa gideceğiz? Bu neymiş? Güzel bir kıyafet, güzel maske. Adamsın. Görevimi verdim mi? Görevi tamam mı? Ödülü seçin diyor. Ödülü seçelim. Hayır, teşekkürler. İnsan bir makinesi pek. Neyse hadi onu seçelim. Hem görev yaparak hem de oyun içerisindeki nasıl söyleyeyim size, oyun içerisindeki itemleri düşürerek silahlı kasabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle. Mülteci. Ne haber? Mülteci Erik, mülteci Fernando. Elektronikmiş burası. Neymiş? Ne yapıyoruz? Konuşma, üretim, geliştir. Silahları da modifiye edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın bunları daha yeni yeni görüyorum ben sizle birlikte. Harita var mı ya bunun içinde? Evet. Burası neymiş? Modifiye üretim, rastgele. Market vardır o zaman burada. Dükkan. Gösteriyor mu? Evet. Vay. Güzel bir savaş gemisi ve ufak eteği. Şimdi bir de markete gidelim. Marketten bir şeyler alalım.
Ya grafiksel olarak mükemmel bir silah değil, silah diyorum. Mükemmel bir oyun değil ama oynanış olarak bayağı bir Türkiye'de hele tutacağından eminim. Oo, 50 Cent'e bak. Yeah yeah. Evet. Oo, buradan zırh mırh da alıyormuşuz. Paramız ne kadarmış bizim? 16.000 paramız var. Yeah yeah yeah. Ya, a, a. Hurra! Evet, ne alalım şimdi? Eski gönüllü eski. Şunu alalım, şunu alalım, şunu alalım, şunu alalım. Şunu alalım. Bu da silahçı mı? Bu da silahçı. Büyük ihtimal, evet. Tier 1, Tier 2 şeklinde arkadaşlar. Oyun içinde silahlar. Önce şu üstümüzü bir değiştirelim. Evet, tipimiz değişti mi? Evet, gayet şekil oldu. Bunları satamıyoruz herhalde. Atarız bunları bize. Keskin nişancı tüfeği neymiş bu? Otomatik miymiş? Otomatikmiş. Bir sniper olarak ihtiyacımızı görecek bir silah. Şimdi şöyle gelelim buraya. Şunu alalım. Pompalı yerine. İşimizi görür herhalde. Silahları da satabiliriz arkadaşlar. Buradan sağ tuşla satıyorsunuz. Şimdi şu envanterden şunu da açalım. Maske geldi. Maskemizi takalım bari. Evet. Evet. Sağ tuşa basılı tuttuğunuz zaman sağınıza solunuza bakabiliyorsunuz. Gayet şekilli şukulu bir şey olduk biz. Evet. Şimdi de <clears throat> nereye gidiyoruz? Buradan postamıza bakıyoruz. Buradan depomuz. Yetenek eğitimi. Rastgele seçenek çıkart. Modifiye, parçalama. Bir modifiyeciye de gidelim bakalım. Silahımızı güçlendirebiliyor muyuz? Ne gerekiyormuş onun içinde? Şunu tıklıyoruz. Konuşma, üretim, geliştir.
Şöyle neymiş bu? Tüfek geliştirmek için tek nanotüp gerekiyormuş arkadaşlar ve 1000'de 1220 altın gerekiyormuş. Böyle bu şekilde geliştiriyor. Parçala yaparsak büyük ihtimal silahları da bakayım, parçalama şöyle yapalım. Silah parçaları da elde ediyorsunuz. Çok geldi. Ha, silahları parçalarken de zaman veriyormuş. Direkt parçalamıyor. Neyse, sağlık olsun. Sen kimsin dayı? Rastgele seçenekler. Basarsak ne oluyor? Hemen al. Ha, buradan buraya yönlendiriyor. Demek ki özel bir eğitim, o da ileride gelir. Bu neymiş? Pazar sorumlusu. Evet. Açık arttırma da var arkadaşlar oyun içerisinde. Açık arttırmadan da silahlarınızı koyabiliyorsunuz. Diğerlerine bakarsak dükkanlara gittik. Yetenek eğitmeni burası. Burası kasanız, burası da mailleriniz, burada pazar var. Burada silah parçalama ve diğer yerlerde mevcut. Arkadaşlar Tulpar TV'den bugünlük bu kadar. Coop modunu size gösterdim ve pazar sistemini birlikte gördük. İç silah üretimi ve pazar sistemini birlikte gördük. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Videolarımızı beğenip sayfamıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Tulpar TV'den bugünlük bu kadar. Coop modunu size gösterdim ve pazar sistemini birlikte gördük. İç silah üretimi ve pazar sistemini birlikte gördük. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Videolarımızı beğenip sayfamıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.